Sabahattin.
Şermin?
Arabanı icradan aldım.
Sağ ol.
Ay, bunların da hiç acıması yok. Sen yetişmesen her şeyimizi alacaklardı. Hadi.
Ne yapıyorsun Şermin?
E hadi binelim de evimize gidelim.
Ne evi Şermin, ne diyorsun sen? O eve gitmiyorum ben.
Ya Sabahattin ne olur yapma. Yeter artık ama. Herkes bizi konuşuyor. Ya eve dönmen için daha ne yapmam lazım? Ayaklarına mı kapanayım?
Şermin sen laftan anlamıyor musun? O eve dönmeyeceğim diyorum sana.
Ben eve dön diye aldım ama icradan arabayı. Kaç para saydım bu külüstüre, haberin var mı?
Şermin hadi uzatma da git. Zaten rezil olduk. Ya hastanenin önünde rezil olmayalım.
Ver o zaman anahtarları.
Niye? Araba zaten benim değil mi?
Ver diyorum. Sabahattin.
Vermiyorum Şermin.
Aç şu kapıyı. Sabahattin. Açsana. Sabahattin diyorum. Sabahattin. Ha şuna bak ya. Arabaya kondu bir de.
Al canım.
Eline sağlık hayatım.
Ay, suyunu almayacak mısın?
Alıyorum Füsun. Afiyet olsun.
E sen de üzme artık kendini bu kadar. Olan oldu.
Nasıl üzmeyeyim Füsun? Hay böyle yapacağını bilseydim gidip külüstürü geri alır mıydım hiç?
Hayır, sen o arabayı icradan alacak parayı nereden buldun?
Ne demek o?
Nasıl ne demek o? Meteliğe kurşun atıyorsun. Parayı nereden buldun?
Füsuncuğum sen beni fazla hafife alıyorsun. Kızım yamanım ben, yaman.
Bana doğruyu söyle.
Ne doğrusu Füsun, doğruyu söylüyorum işte. Doğru.
Sen zengin birini buldun değil mi? Bari bana söyle.
Ay saçmalama. Hiç güleceğim yoktu vallahi. Ya zengin birini bulacak olsam Sabahattin'in ağız kokusunu çeker miyim hiç? Boşarım gider.
E o zaman bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Bizim de kenara koyduğumuz bir şeyler var herhalde değil mi kara gün için?
Var mı?
Herhalde var. Sümsük Sabahattin'e güvenip öyle dımdızlak ortada kalacak değildim değil mi? Hı. Babacığımdan kalan arsalardan Sabahattin'in haberi bile yok.
Peki.